Why did you stop?
How many times you want him to get bit? There's a goddamn limit to everything, you know, including bites.
Well, they forget.
That's why.
Now Tyson's camp will say that the headbutts were intentional.
The head, all bullshit, the headbutt, unintentional butt.
No?
The headbutt was an unintentional butt, and I called his butt.
Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi boksun çok önemli figürlerinden efsanevi ring hakemi Mills Lane 85 yaşında hayatını kaybetti. Dolayısıyla Mills Lane ile birlikte boksta da bir dönem kapanmış oldu. Büyük muhtemel bizim ülkemizde birçok boks hayranı Evander Holyfield ve Mike Tyson rövanş karşılaşmasından dolayı onu tanıdılar. Ben öyle tahmin ediyorum. Ülkemizde de çok iyi tanınan birisi değil Mike Tyson'dan dolayı. Ona haksızlık yapıldığı yönünde çok fazla yorumlar, mesajlar da geliyor. Ama inanın bana, Mike Tyson'a zararı olan insanlar bu insanlar değildi. Mills Lane gibi insanlar değildi değerli arkadaşlar. Mike Tyson'a zararı olanlar cezaevinden çıktıktan sonra o etrafındaki o karakterleri görüyorsunuz. İşte Mike Tyson'a zararı olan adamlar o adamlardı. O nedenle ben özellikle gençlerimizin bu tür duygusal konulara saplantı yapmadan böylesine önemli bir karakteri çok iyi bir şekilde okumalarını, çok iyi bir şekilde bu karakteri öğrenmelerini ben özellikle rica ediyorum. Çünkü bunlar gerçekten sıra dışı insanlar. 2002 yılında felç oldu. Artık sağlığı bir türlü yerine gelmedi. Konuşma kabiliyetini kaybetti. Tabii ki 2002 yılına kadar dolu dolu geçen bir hayat. Öncelikle deniz piyadesi. Daha sonra profesyonel bir boksör. Daha sonra amatör bir hakem. Üniversitede boks maçlarındaki karşılaşmaları organize ediyor. Hem para kazanıyor, hem üniversiteyi okuyor, hukuk fakültesini okuyor. Savcı olarak atandı. Daha sonra hakim oldu. Dolayısıyla hayatının her alanında sürekli bir şeyler yapan bir insan. Örnek bir insan. O nedenle bu tür sıra dışı insanlar beni gerçekten çok çok etkiliyor ve bu tür insanları okurken, bu tür insanları dinlerken, anlatırken inanın tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Paraya ihtiyacı yok. Rockefeller ailesine eşdeğer bir ailenin oğlu. Ama o bütün hayatında hep bir şeyler yapmak istedi.
Hem savcılık yaptığı dönemde, hem hakimlik yaptığı dönemde, hem de ring hakemliği yaptığı dönemde verdiği kararlarla hiçbir şekilde eleştirilmedi. Tabii ki aradan geçen seneler sonra Mike Tyson onunla karşılaştı. Bu fotoğraf gördüğünüz gibi tekerlekli sandalyede konuşamıyor. Sadece elini görüyorsunuz, tutarak, bakarak duygularını ifade etmeye çalıştı. Mike Tyson da ona sarıldı. Bunlar güzel şeylerdi. O nedenle bizler çok duygusalız. Bu tür duygusal tepkiler vermeyelim. Böylesine önemli insanları çok iyi tanıyalım. Muhtemelen Mills Lane'in de çocukluğunda hep hayran olduğu bir karakter vardı. O nedenle bu tür karakterlerin ben gerçekten çok çok iyi öğrenilmesini istiyorum. Bir mental güç nasıl olur? 68 kiloluk bir adamdan bahsediyoruz. 1.70 boyu var. Etrafında yanındaki adamları görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Çok fazla sözü uzatmayacağım. Ben hemen haberin detaylarına geçeceğim. Mills Lane efsane hakem 85 yaşında hayatını kaybetti. Kulak ısırılmasıyla boks tarihindeki en büyük skandal olarak bilinen Holyfield vs. Tyson rövanş karşılaşmasında ve buna ilaveten 100'den fazla şampiyonluk maçında ring hakemliği yapan Mills Lane hayatını kaybetti. Onur listesinde ismi yazılı olan Let's Get It On, haydi başlayalım, haydi yapalım giriş cümlesiyle efsane haline gelen Lane, kendi şehri Reno, Nevada'da böbrek yetmezliğinden bakım evinde hayatını kaybetti dedi bazı haberler. Ama bazı haberler kendi evinde hayatını kaybetti dedi. Tabii ki arkadaşlar şimdi özel bakıma ihtiyacı olan bu tarz insanlar var. Bu durumda olan insanlar var. Şimdi İngiltere'de nursing home diyor deniliyor. Dolayısıyla böyle bir evde hayatını kaybettiği söylenildi. Lane'in oğlu Tommy Lane, Reno yerel gazetesine babasının hayatını kaybettiğini bildirdi. Tommy Lane açıklamasında çok ani bir ayrılış oldu. Yani çok fazla bir süreç olmamış ölmesi. Çok rahat bir ortamda ve tüm ailesinin yanında olduğu bir anda aramızdan ayrıldı dedi. Efsane Lane'in hayatını kaybettiği andan itibaren kelimenin tam anlamıyla hürmet ve övgüler yağmaya başladı. Eski deniz piyadesi olarak da görev yapan Lane, hakemlik yaptığı sürede 100'den fazla çok büyük dövüşlerde, dünya şampiyonluk maçlarında ring hakemliği yaptı. Lane'in adeta kendi imzası ve sembolü haline gelen bağırarak söylediği "Let's get it on" açıklaması Michael Buffer'ın "Let's get ready to Rumble" açıklamasından çok daha uzun yıllar Sinde gündeme gelmişti. Hangi sloganın çok daha öne çıktığı tamamen hayranlara kalmıştır dedi haberde. Ring hakemliğinin yanında yargıçlık da yapan Mills Lane, Muhammed Ali, Larry Holmes, Mike Tyson, Lennox Lewis, Thomas Hearns, Evander Holyfield gibi süperstarların olduğu çok sayıda önemli maçların hakemiydi. 1997 yılında boks tarihindeki en büyük trajediden olan ve ısırmalı dövüş olarak anılan Holyfield ve Tyson rövanş karşılaşmasında da ring hakemi Mills Lane idi. Mills Lane son derece pratik, ciddi ve sert bir kişilikti. Aptalca yöntemlere başvurmadan sadece gerekli olan tepkiyi en iyi şekilde verebilen başarılı bir hakemdi. Kariyerinde hakemliğini yaptığı maçların kontrolden çıkmaması için sahip olduğu yeteneğinin yanında zamanı geldiğinde küçük boyuyla iki dev adamın arasına girip tereddütsüz bir şekilde müdahale ederdi. Sırf bu haliyle spora takdire şayan hizmetler vermiş bir kişilikti. Efsane hakem ilk olarak 2002 yılında felç geçirdi. Felç sonrası asla pes etmese de tam olarak sağlığına tekrardan hiç kavuşamadı. Maçlarında ring hakemi olmuş ya da olmamış ona hayranlık duymayan hiçbir boksör yoktur. Şuraya da bir nokta koyacağım, aralara sıkıştıralım. Çok önemli boksörler, ismini bilip bilmediğimiz birçok boksör, antrenör, promoter, menajer. Arkadaşlar sayısız isimler onlarla o Mills Lane'le ilgili bir şey paylaştı. Anısını paylaştı veya bir anısı yoksa onunla ilgili duygu ve düşüncelerini paylaştı. Dolayısıyla çok önemli bir karakter. Gerçekten çok önemli bir karakter. Mills Lane gerçekten boksta sembol yüzlerden birisiydi. Onun ailesine başsağlığı diliyoruz. Lane'in ölümüyle boksta bir devrinde sonu gelmiş oldu diyebiliriz. 2013 yılında adı Uluslararası Boks Onur Listesi'ne yazıldı. Efsane Lane 1982 yılında Washoe, Nevada bölgesine savcı olarak atandı. Orada görev yaptı. 1990 yılında hakim olarak kariyerine devam etti. Eski bir boksör, eski bir denizci olan Lane, mahkeme salonlarında ve boks ringlerindeki kanun, düzen ve sert tavırlarından dolayı son derece saygı gören ve korkulan bir karakterdi. 1.70 boyu ve 68 kilogramdan daha hafif ağırlığıyla ringde kendisini minyatür olarak gösteren dev adamlar Ona yalvarmak zorunda kalırdı. 1998 yılında Cedwyn Smith ile hayat hikayesini yazdığı Let's Get It On adlı kitabında bir hakem olarak bu lisanslı gazaba başkanlık ederken verdiğiniz emri sıkı bir şekilde kontrol etmelisiniz. Hakemlik böyle bir iştir diyor Lane. Yüzlerce kiloluk hayal kırıklığını, öfkeyi ve hiddeti yerinden söküp atan ve hiç eksik olmayan korku, kafa karışıklığı ve vesvesenin içine girip çıkarak tüm bunlara ayak uydurmak zorundasınız diyor Lane kitabında. Lane, Mike Tyson'ın Evander Holyfield'ın kulağını ısırdığı anda iki dev adamdan birinin yumruğunu yüzünün ortasına yemekten çok daha büyük bir sorunun içinde olduğunu biliyordu. Let's Get It On adlı kitabında bu olayla ilgili olarak Lane, Evander bir anda geri çekildi ve havaya sıçrayıp tamamen kendi etrafında dönerken aynı anda sağ kulağını tutuyordu. İşte o anda kulağından akan kanı gördüm. Yani çılgınca bir andan bahsediyorum. Holyfield kollarını rastgele savurarak sanki eşek arısı sürüsünün saldırısına maruz kalmış gibi davrandı. Bu arada Tyson'ın yüzünde taş gibi soğuk bir nefret maskesi vardı. Ters bakışlarıyla gözleri saf nefretin iğne deliği gibi parlıyordu. Elleri bel hizasında sanki süngü misali etrafına saldırıyordu. Aynı anda da sanki çalım atarcasına yarattığı eserine hayranlık duyar gibi bakıyordu diyor Lane kitabında. Olay sonrasında her iki boksör de köşelerine gittiler. Efsane hakem ring doktoruna Holyfield'ın devam edip edemeyeceğini sordu. Yetkililer Holyfield'ın devam edebileceği bilgisini verdiler. Mills Lane trajik ısırma olayından sonra Mike Tyson'dan 2 puanı birden sildi. Bu konuyla ilgili olarak da efsane hakem hayatımda bugüne kadar bu seviyede bir puan hiç silmemiştim dedi. Lane daha sonra Tyson'ın köşesine gitti ve bağırarak eğer bir daha ısırırsan seni diskalifiye ederim dedi. Dövüş başladıktan sonra Tyson bu kez de Holyfield'ın sol kulağını ısırdı. Ama ilki kadar zarar verememişti. Efsane hakem ikinci ısırma olayından sonra karşılaşmayı bitirdi. Çünkü bitiririm demişti zaten. Aslında şimdi bunlar gerçekten arkadaşlar işte bu tür karakterleri öğrendiğinizde o kriz anında, o hiç beklenmedik anlarda neler yapabiliriz? İşte hızlı ve pratik olmak, bu tür önemli isimleri öğrenerek, bu tür önemli isimlerin hayat hikayelerini öğrenerekten o anda oluşmuş bir olayın içerisinden rahatlıkla çıkabiliriz. Belki birçok hakem ilk ısırmada belki diskalifiye edebilirdi. Hani Diyoruz ya Mike Tyson'a işte haksızlık edildi. Etmedi. Bir kere daha ısırırsan seni diskalifiye ederim dedi. Tyson yine ısırdı. Isırmasa da zaten yapacağı bir şey yoktu. Birinci roundda knockout olacaktı. Ve Mills Lane de bu karşılaşmayı bitirdi değerli arkadaşlar. Holyfield'ın kulağından düşen kıkırdak parça bulundu ancak hastaneye giderken bu kez de yolda ambulansta parça kayboldu. Yani o da bir enteresan. Lane kitabında yaptığı açıklamanın devamında Tyson'ın bu aşağılık davranışı sonunda anında sağladığım adalet televizyonlarda canlı olarak 10 milyonlarca insan tarafından izlendi ve bu da beni ulusal bir kahraman haline dönüştürdü diye açıklıyor Mills Lane. Mills Lane'in yakın bir aile dostu Los Angeles Times'a verdiği demeçte Mills B. Lane 3 12 Kasım 1937'de Savannah Gada'da dünyaya geldi. Rockefeller ailesine eşdeğer bir ailede doğdu diye Washington Post'tan alınmış bir haber arkadaşlar. Aile o zamanlar eyaletteki en büyük banka olan Citizen ve Southern Bank'ın sahipleriydi. Ancak Bay Lane'in babası ailesini Güney Carolina'daki bir pirinç tarlasına taşıyarak işle ilgisinin olmasını istemedi. Lane radyoda ödüllü dövüşler dinleyerek ve odasında sürekli gölge boksu yaparak büyüdü. Ailesi hokey oynamayı çok sevdiği için onu Massachusetts'taki Middlesex Yatılı Okulu'na gönderdi. 1956'da mezun olduktan sonra Lane deniz piyadelerine katıldı. Japonya'nın Okinawa kentinde görev yaptığı sırada boks yapmaya başladı. Arkadaşlar düşünün. Varlıklı bir ailenin çocuğu deniz piyadesi olarak görev yapıyor. Bakın bu deniz piyadeleri hakikaten çok zor görevleri olan bir birliktir. Çok sıkı eğitimleri olan, böyle her insanın altından kalkabileceği görevler değil. Böyle bir ailenin oğlu, üstelik Japonya'da Okinawa kentinde deniz piyadesi olarak da görev yapıyor. 3 yıl sonra Lane deniz piyadelerinden ayrıldı ve boks takımına katıldı. 1960 yılında 147 pound'da welterweight siklette NCAA yerel bir ünvanı kazandı. Daha sonra Reno'daki Nevada Üniversitesi'ne kaydını yaptırdı. 1963'te mezun olduktan sonra profesyonel boksör oldu. Profesyonel boks kariyerini 10 galibiyet, 1 mağlubiyet, öyle tahmin ediyorum ilk karşılaşmasını kaybetmişti, knockout olmuştu ve 6 knockout'u olan Bir boksör olarak profesyonel boks kariyerini sonlandırdı ve bokstan emekli oldu. Hem para kazanıp hem de üniversiteden mezun olabilmek için okuldaki boks maçlarında hakemlik yaptı. Ve 1970 yılında Utah Tıp'tan mezun oldu. Lane daha sonra Nevada bölge savcısı olarak atandı. Sanıklara çok uzun yıllar cezalar verdiği için bölgede lakabı Maximum Lane olarak anılmaya başladı. Eski boksör ve yeni bölge savcısı etrafta pek sevilmediğini bildiğinden kendisini korumak için Doktor Colt adını verdiği bir tabanca aldı. 1997 yılında Holyfield ve Tyson rövanş maçı sonrasında New York Times'a yaptığı açıklamada neden bir Smith Wesson değil de Colt taşımasının nedenini açıkladı. Çünkü bir Smith Wesson sadece 5 mermi alır ama bir Colt ise 6 mermi alır diye bu şekilde bir açıklamada bulunuyor. Colt ben nereye gidersem benim yanımda olur. Tıpkı bir kardeş gibidir. Ama uçakları almıyorlar. Devlet bu konuda bence çok karamsar diyor Mills Lane. Mills Lane hakemlik kariyerinde hızlı bir şekilde yükseldi. 1972 yılında Muhammed Ali ve Mac Foster karşılaşmasının da ring hakemiydi. Videoları koydum değerli arkadaşlar. Web sayfamızda var. Lütfen izleyin. Efsane hakemin ilk ağır siklet şampiyonluk maçı 6 yıl sonra Las Vegas'ta sahnelenen Larry Holmes ve Ken Norton karşılaşması oldu. Birçok hayran tarafından tarihin en büyük maçlarından olan karşılaşmayı 15 round sonunda Holmes split decision'la, yani 3 hakemden ikisi Holmes'e verdi, birisi de Ken Norton'a vermişti. Dolayısıyla karşılaşmayı da Larry Holmes kazanmıştı. İlk iki evliliği boşanmayla sonuçlanan Lane, 1980'de evlendiği üçüncü eşinden olan iki oğlu Tommy ve Terry Lane New York'ta dünyaya geldi. Bu da aile fotoğrafları. Çok sıkı bir karaktere sahip olmasının yanında Mills Lane'in bazen daha yumuşak halleri de oluyordu. Mahkeme salonuna evlenmek için gelen çiftlere evlilik müebbet hapistir ve şartlı tahliyesi de asla yoktur diyerek konuyu anlayıp anlamadıklarını sorardı dedi haberde değerli arkadaşlar. Gerçekten ben okurken bile çok heyecanlanıyorum ve bazen hatalar yapıyorum. Çünkü arkadaşlar anlatmayla bitirilemeyen bir ömürden bahsediyorum. Şimdi birçoğunuz diyecek ki ya nasıl abarttın? Öyle varlıklı bir aile, deniz piyadesi ol, sonra okullarda hem para kazan, hem hakemlik yap, hem para kazan, hem okulunu bitir. Değerli arkadaşlar işte karakter. Hep diyoruz ya karakter. İşte o nedenle dünyanın dört bir yanından da hayranları olan bir ring hakemi. Ben öyle tahmin ediyorum bu haberden sonra da ülkemizde de birçok Mike Tyson hayranları Mills Lane'e karşı olan düşünceleri değişecektir diye düşünüyorum. Kendi açıklamaları da var zaten. Ve soruluyor. Burada soruyor değerli arkadaşlar. Hemen onu da dinletin.
Why did you stop?
Onu da dinletin.
How many times you want him to get bit? There's a goddamn limit to everything, you know, including bites.
Well, they forget.
That's why.
Now, Tyson's camp will say that the headbutts were intentional.
The head, all bullshit, the head bite.
Hey, oh, bullshit. Kafa atmak kasıtlı bir şey değildi dedi. Bununla ilgili çok açıklaması var aslında. Yani kasıtlı bir şey değildi ama şimdi soruyorlar neden durdurdun? Siz kaç kez ısırılmak istersiniz dedi. Yani birçok hakem bunu belki de birinci roundda birinci ısırmada bitirirdi ama o izin verdi değerli arkadaşlar ve bundan ve hiçbir zaman da bu verdiği karardan pişmanlık duymadığını söylüyor. Rakibiniz size kural dışı hareketler yapabilir. Holyfield bunu yapıyor, ben yapmıyor demiyorum. Ama yine bir başka yerde açıklaması vardı. Yani şimdi bu bir stil dedi yani ve siz bunu eğer kasıtlıyı gerçekten kasıtlı olarak yapıldığını görürsem zaten buna müdahale ederim diye açıklamaları da vardı. Evander Holyfield bunu yapıyor mu? Yapıyor. Siz de ona göre kendi savunma sisteminizi oluşturacaksınız değerli arkadaşlar. O nedenle gerçekten çok önemli bir isim ve dolu dolu yaşanmış bir hayat değerli arkadaşlar. Ben ailesine de sabırlar diliyorum. Tabii ki son dönemleri çok sıkıntılıydı, konuşamıyordu. Özel bakıma ihtiyacı vardı. Ama artık çok daha mutlu olduğunu düşünüyorum ben değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.